Kim Allah'ın azabından kurtulmak, Allah'ın vaat ettiği sevaba ve rahmetine erişmek ve cennetine girmek istiyorsa, nefsini dünyevi arzulardan alıkoysun. Dünyanın zorluk ve musibetlerine karşı sabırlı olsun. Çünkü Allah, muhakkak Allah sabredenleri sever buyurmaktadır. Sabrın çeşitleri vardır. Allah'a itaat ve ibadet hususunda sabır ve sebat. Allah'ın haram kıldıklarından uzak durmada sabır. Musibet, özellikle de musibetin ilk anda sabır ve metanet. Kim Allah'a itaat ve ibadette sabır ve sebat gösterirse, Allah kıyamet günü ona üç yüz derece verir. Bu derecelerin biri gök ile yer arası kadardır. Haramlardan uzak durma hususunda sebat gösterenlere Allah kıyamet günü her bir derecesi yedi kat gök ile yer arası olan altı yüz derece verir. Yine musibetlere karşı sabırlı olanlara da her bir derecesi arş ile yeryüzü arası kadar olan yedi yüz derece verir. Anlatıldığına göre Zekeriya aleyhisselam bir gün Yahudilerden kaçar ve onlar da peşine düşerler. Peşindekiler kendisine yaklaştıklarında bir ağaç görür ve ona, "Ey ağaç, beni içine al" der. Ağaç ortadan ikiye yarılır, içine girer ve ağaç tekrar kapanır. Derken iblis gelir. Zekeriya aleyhisselamın yerini gösterir ve onlara bir testere getirip ağacı ikiye keserek onu öldürmeleri fikrini verir. Yahudiler de iblisin dediği gibi yaparlar. Allah'a sığınmayıp ağaca sığınması sebebiyle bu musibet onun başına gelir ve testere ile ikiye biçilir. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'dan rivayet edildiğine göre şöyle buyurur. Allah buyuruyor ki, bir kulumun başına bela gelip de bana sığındığı zaman daha o benden istemeden ben ona istediğini veririm. Bana dua etmeden icabet ederim. Buna karşılık bir kul başına bir bela geldiğinde bana değil de benim yarattığım kullardan birine sığınırsa ona karşı göklerin bütün kapılarını kapatırım.
Testerenin dişleri Zekeriya aleyhisselamın dimağına ulaşınca haykırır. Bunun üzerine kendisine şöyle denilir. Ey Zekeriya! Allah sana niçin başına gelen belaya sabretmiyorsun da ah diyorsun? Eğer bir daha ah çekersen peygamberlerin adlarının bulunduğu divandan senin ismini silerim buyuruyor. Bunun üzerine Zekeriya aleyhisselam dudaklarını ısırır ve testereyle ikiye biçilinceye kadar sabreder. Aklı başında olan kişiye yaraşan hareket, belaya karşı sabırlı olup şikayet etmemektir. Böyle yapanlar dünya ve ahiret azabından kurtulurlar. Çünkü en şiddetli bela ve musibetler peygamberlerin ve velilerin başına gelir. Cüneydi Bağdadi şöyle der. Bela ariflerin kandili, müritlerin uyarıcısı, müminlerin kurtuluşu ve gafillerin helak olma sebebidir. Bir kimse başına bir bela gelip ona sabrederek rıza göstermedikçe imanın gerçek tadına varamaz. Bir hadisi şerifte şöyle buyruluyor. Bir gece hastalanan, sabrederek Allah'tan gelene rıza gösteren kişi, tıpkı anasından doğduğu gibi günahlarından kurtulur. O halde hastalandığınız zaman iyileşmeyi temenni etmeyin. Dahhak şöyle der. Her kırk günde başına bir bela, bir keder ya da bir gam gelmeyen kişi adına Allah katında bir hayır yok demektir. Muaz bin Cebel radıyallahu anh.